Bütçe varsa biz varız. Biz varız. Bizim bunu bize.
Fidan dikmeyene ruhsat yok. Konya'da Meram Belediyesi tarafından başlatılan projeyle mesken ve iş yeri ruhsatı alabilmek için fidan dikme şartı aranıyor.
Meram Belediyesi Yeni Bir Yuva, Yeni Bir Fidan projesi başlattı. Projeyle fidan dikmeyen mülk sahibine ruhsat verilmiyor.
Şehrimizdeki yeşil alan ihtiyacını e, karşılamak, bölgemizde yeşil alanların ağaç dokusunun daha da artışını sağlamak, buna katkıda bulunmak ve çevre bilincinin oluşturulması anlamında bu projeyi başlattık.
Proje, Meram Belediyesi sınırları içerisindeki iki bin on beş yılı Ocak ayından itibaren yapılan inşaatları kapsıyor. Bu kapsamda geçen dokuz ayda yaklaşık iki bin dört yüz fidan toprakla buluştu.
Ruhsat almaya gelmiştim. Ruhsat alırken fidan dikmem gerektiğini öğrendim. Biraz uğraşacağız ama başarılı bir uygulama.
Bu çalışmalar kapsamında bize inşaat ruhsatı için başvuran mülk sahipleri daire başı bir fidan dikme zorunluluğu var. Bu iş yerlerinde her yüz metrekare bir fidan dikilmesi zorunluluğu var. Eğer o alanda yeterli alan yoksa belediyenin göstereceği alanda bu fidanlar dikiliyor.
Fidanlarımızı dikeceğiz, ruhsatımızı alacağız.
Konya'mıza da daha çok bir yeşil alan sağlıyor. Aynı zamanda e, orada oturan insanlarımız, halkımız da bundan faydalanıyorlar.
Uygulama Türkiye'de bir ilk.
Meram Belediyesi olarak bunu, bu kararı çıkartan ve uygulamaya koyan ilk belediyeyiz.
E, bu faaliyeti çok yararlı buluyorum. E, Konya'mız yeşillendiğinde, oksijen arttığında daha verimli, daha güzel bir hale gelecek, bir coğrafyaya gelecek.
Son yıllarda